Yo beş aynen bu. Bana kim atıyor lan bu madar olduğu hep?
Garat. Orospu Garat.
Ver ver herkese ver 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 ver.
Oğlum to- toptan garip bir ses çıkıyor la vururken.
Nasıl halı sahaları unuttuk ama bir anda?
Maç niye iptal oldu ya?
Stad yok.
Yapma.
Oy.
Bu çok sarıyor lan.
Oy. Eksik var mı bakayım?
Yok.
Ok gibi ya.
Karpuz peynir ekmek yeter ya.
Ben siyah zeytinden çok yeşil zeytin daha çok seviyorum ama.
Aynı şekilde daha tuzlu böyle ekşili.
Çünkü yeşil zeytinde ay, siyah zeytinde şey olabiliyor. Arasından bir tanesinin böyle bozuk olma ihtimali olabiliyor ya. O beni çok tedirgin ediyor. Yeşil zeytin o yok. At git.
Beni o konu bana ağır gelir, açmaya hemen. Ona gider yolum resim gibi, akar yaşım sicim gibi.
Abi bu. Tamam ya.
O her biçimde içim.
Abla Sane defans mı diye sormuş bir arkadaşımız. Hayır arkadaşlar, Sane futbolcu.
Eyvallah. Neden olmasın? Araba aldığımda. Özellikle bu.
Ama
Özellikle bunlar. Bu ne oğlum? Bu nasıl? Bu ne? Buna, bu nasıl vites?
vites topuzuna kum serpmiş. Hiç hoşuma gitmedi. Pantolon gibi duruyor.
Buradan bir osuruk sesi geldi.
Bici bici yapıyorlar galiba.
Oh yarasın. Cam var ama bak, fark ettin mi?
Var var.
Yanda yani.
Parmaklarla özellikle bastırıyor, hijyen önemli.
Bak görüyor musun?
Bunun için mi onun içine koymuş?
Peki burada arayış nedir hocam? Sidik koydu.
Oo. Bir şey diyecektim de var. Neyse.
Aa ben de aynı şey diyecektim de sustum.
<laughs>
<laughs> Hiç gerek yok yani.
Sen ne boksun oğlum? La sen kimsin? La sen kimsin oğlum? Bak birisinin bir gebertirsin ha! Öldürürsün ha! Sen kimsin lan?
Çok şükür yaşamadık.
Gel ye.
Mersin'de doğdu, İstanbul'da oldu. Orospu çocuğu Kemal Can. Oğlum gerizekalı böyle.
Ben kimim? Fenerbahçeliyim, şizofrenim, çoklu kişilik bozukluğum var, alkol bağımlısıyım, Aleviyim. iki bin yirmi beş Joker, iki bin yirmi beş Beyaz Kanye
Yapma olmamış abi.
Dızcıyım ben.
West'im. Kadınların yüzde doksan sekizi tarafından taciz ediliyorum. Kadınların yüzde doksan sekizi bana aşık.
<laughs> Ya değil.
Bakire bir insanım. Hayatta istediğim her şeyi yaparım.
Öyleyim.
Kimse bana karışamaz, kimse bana bulaşamaz.
Yapamam. Ali Koç.
Mustafa Şoray pes etmez, kapasiteniz yetmez. Bu kadar basit.
Ben Ali Koç sandım bu arada.
Oğlum sen de git orospu çocuğu gitsene la.
<laughs>
Git oğlum ya.
Bir ay sonra.
Gitsene lan. Orospu çocuğu.
Ustam.
Bu amına çaktığım AirPods'la Pencizorno izlerken uyuyakaldı. Esnerken AirPods'u bir anda boğazına kaçtı. Hiçbir sikten haberi olmadan uyandı. Su içmek istedi ama boğazı kabız olmuş göt gibi tıkalıydı. Vurdum duymaz dalyarak suyu kusup geri uyudu. Sabah uyandığında göğsüne fil daşyağı düşmüş gibi hissediyordu. Nefesini götünden alınca hemen hastaneye gitti.
Bu betimleme ne ya?
Doktor, senin gibi hastanın ben ızdırabını sikeyim diye kızarak röntgeni çekti. Ardından içeriye salladığı iple AirPods'u çıkardı.
Gözlü pirim gitti gelmedi, erenler ceminde
Oğlum harbiden geldin ya.
sor beni beni.
Gel geri gel bak adamlar geliyor, haydi bak gir o
Ben de böyle bir şey yapabilirim işte.
Erenler ceminde sor beni beni.
Sende gerçeği var.
Kesememiş bile oğlum tahtaya. Bak bende gerçeği var.
Erenler ceminde sor beni beni.
Böyle bir şey çekeyim lan.
Şey mi? Fruit Ninja oynasana.
Sus kanka ya.
Gel geri gel bak adamlar geliyor, haydi bak gir o karambole. Gir bak Nijer karambole oku bak. Nijer dön karambole, haydi abicim bak Ruş vur. Karambole dışarıdan vur abicim Ruş alıyoruz o karambole. Vur abicim bak yaşamaz yaşamaz yaşamazsın. Yaşamazsın abicim bir tane şey veriyorsun. Çok o karambole bak Ruş vur uzaktan. Vur arkadaki Nijer parça bir çıkar. Al o karambole.
Kılıcı, yani geçen kılıcı bacağımı soktum ya, size onu söylemiştim değil mi ben? Çok alakasızdı, bir anda söylemedim.
Nasıl yaptın?
Bacağıma girdi de yani kılıcı bacağıma soktum. Girdi böyle.
Kendini mi bıçakladın ama?
He, kendime soktum. Yayında yaptım değil mi?
<laughs> Salak.
Hatırlıyorsunuz.
Gölge ayağımızın altıdır.
Bu ne oğlum? G T A Vice'de var diye böyle bir araba. Ona benziyor.
On sıfır sıfırda durdurursan Çağla Gim'den istediğin hediyeyi alabilirsin.
Sanırım dargın öleceğiz. Susamışken gönlüm aşka sevgiye.
Dızcı senin kız haline benziyordu lan.
Bakayım. Siktir git, ne alaka ya.
Vallahi benziyor Allah çarpsın.
Lan amına kodumun karısı, bu yaştan sonra yemek yapmayı da mı biz öğretek sana?
Abi var mı alt komşu?
Lan siktir git, alt komşuyu da sikerim. Bu ne lan?
Yemek abi.
Lan kusmuşsun getirmişsin, bırak. Misafir geliyor şuraya ya. Vallahi ben sizi görürüm, gelirsiniz de Ramazan'da. Yani ayıp bir şey yaptınız. Vallahi ayıp.
Güvenlik özel harekatta mısın yoksa normal bölümde?
Yat yat yat. <laughs> Özel güvenlik. <laughs> Allah'ım ya.
Olmaz! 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 Hayır hayır! Hayır hayır hayır! Ölme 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 ölme!
Kaç oy farkıyla kazandı?
Bu sözlerin ardından görevini bıraktı Şenol Güneş.
Yapma be.
Smash or pass. Smash. Dur lan, ben unut kaçırdım, bekle dur. Dışarıda yağmur yağıyor, hangi rahat onu tutuyorsun? Düşünüyorum hemen. Olmaz. Olmaz. Yok.
Sarmadı.
Ay. Bundan. Acil bu bu bu. İşte bu. Bu. Bu ne oğlum ya?
Bu Türkiye'deki bir ev herhangi bu.
Ben seçtim.
Pretty brown, she be coming all around. Ass fit, super big, I be slapping it around.
İçecek sağlıyor. İçecek en sevdiğim içeceklerden bir tanesi Hot Dollo.
Oğlum niye
Hot Dollo.
Öyle karıştırıyor.
Çok acı.
Kaşığı yanlış tutuyor.
Gerizekalı.
Toto Fante.
Toto Fante.
E, Toto Fante çok severim. Gerçekten Hindistanlıdır.
Bu şey mi? Ee, yerli anlamda ilk IShowSpeed denemesi mi?
Kanka bilerek yapıyorsun, komik değilse daha komik ama.
Çok severim. Gerçekten çok böyle ekşili yedi. En sevdiğim de bir tanesi gerçekten o.
En sevdiğimden bir tanesi ama o.
<laughs> Yanlış anlamış olabilir mi?
Su, su hayat, hayat.
Bu Sparkling Water normal su değil yüksek bir ihtimalle.
Ya C, B, A, D, C, B.
C, B, A, D, C.
Hiç sevmem. Yani sevmediğimde bir tanesi.
Kaça koyacaksın?
Acı. Gerçekten dört.
Dörde koydu. Bu nasıl sıralama bunun?
İşte bu be latte. Latte deyince atan sulatılıyor. Latte en sevdiğim de bir tanesi gerçekten. Çok tatlı. Arada bir bile eksili aromalı.
Ekşili, aromalı.
Şeyi vardır. Üç olsun.
Ekşili.
Bakalım. Süt. A, B, C, D, E, V, R.
İkiye koydu.
R diye vitamin mi var?
Süt faydalı. Bakalım. On.
On.
Ananı sikeyim. Niye bu kadar güldüm ben buna oğlum?
Ya ya.
Babamı dövüyordum şimdi de.
Ha ya bunun iskelet iskelet versiyonu daha iyi ya.
Niye duygusallaştım bilmiyorum. Ben diye
İskeletli. Eyvallah hocam, eyvallah.
Aynısı bizde de oldu amına.
Merhaba. Ben uçak tekerleklerinin orospu çocuğu olduğunu düşünüyorum.
Şaşırtmadı. Niye abi?
Hani hiçbir problemim yok aslında uçak tekerlekleriyle ama uçak tekerlekleri orospu çocuğu bence. Hani niye bilmiyorum ama uçak tekerleklerini görünce aklıma orospu çocuğu oldukları geliyor. Hani birçok uçak görüyorum.
Nasıl, ne olmuşsa kinlenebilirsin ya?
orospu çocuğu geliyor.
E bugün bile bakıyorsunuz.
Abi ne yaşadı acaba?
Bir taraftan Mustafa Kemal'in askerleriz diye bağırıyorlar. Güzel bir slogan. E bir taraftan da Ayı Ümit diye bağırıyorlar. Ya yakışıyor mu yani? Şimdi ya dolayısıyla ha, ayı da asil bir hayvandır yani.
Nuri, adabını bozma. Bak ha bu durağı satın alırım. Seni de paspas gibi kapının önüne koyarım.
Oo, aynen öyle.
Babalar tahliye.
Ben nereden kaçtım oğlum hesap yapmadan. O gerçi Bozcaada'da normal gibi geldi. İçtiyse falan sekiz bin beş yüz lira hesap normal.
Alkollüyse normal.
Alkol varsa öyle. Koşuya bak koşuya.
Sedat Peker. Tüm videolarını seyrettim. Duyan herkes saklanacak yer arıyor. Ama ben yanındayım. Ve onlar bana balık almadı.
И еще разочек. Смотрите просто весь песок.
Evet.
Ama
Смотрите, какие
bir sürü videolar var ya dız ya.
Oğlum. Bunlar hangi inşaatın videoları hocam?
Маленькие
Aman aleykümselam. Ahmet aleykümselam.
İnşaat değil kumsal ya bura.
Нифига себе. Раз, два, три, четыре.
Oğlum ben de istiyorum bunlardan lan.
Сердечко.
Mavi mavi hoşuna gitti değil mi?
Кому надо, ребята, кто
Evet.
¿Sabes una cosa? Vos vas a ser mejor que ellos.
Aha, baba, baba ne geldi.
¿Sabes por qué? Porque nunca se sabe lo que estás pensando. Oíme bien, vas a ser el mejor jugador del mundo. Escúchame, acá mi nieto quiere jugar.
¿Qué edad tenés vos?
dieciséis. Corre, es una bala.
Tomá, la camiseta, ponérsela y a jugar, ¿eh? Vamos, ¿eh?
Amına koyayım, edite bak.
Oğlum ya çok iyi ya.
Maddenin üç halini.
Gaz hali.
Gaz hali, sıvı hali, katı hali.
Katı hali. Bu ilkokul öğretmeni, ben ev hanımıyım.
Evet.
Ama siz bildiniz.
Ama o öğretti bana.
Eşinizden öğrendi.
Evet. O beni çok eğitti. Kitap okumaya alıştırdı. Çok çeşitli böyle toplum içine bu kattı beni. Hayatıma böyle etrafa at gözleriyle bakmamayı eşime borçluyum. Böyle de görebiliyorum yani. Sadece böyle görmüyorum.
Kral bizimkileri de öğretsene be.
Evet, ilkokul mezunuyum. Ama soranlara Yaşar Aktaş Üniversitesi mezunuyum diyorum. Bak buna emin ol, Yaşar da biliyor. Çok üniversite talebeleri benden yarışamıyor. O kadar eğitti beni.
Kaç yıldır evlisiniz?
elli dokuz.
Peki mutlu bir evliliğin sırrı sizce ne?
Hani saksağına böyle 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 uçarmış da niye öyle uçuyorsun demişler. Belanın kiminin altından kiminin üstünden geçiyoruz demiş. Biz de kötüsünü attık, iyisini önümüze aldık. Hiçbir şey dümdüz gitmiyor. Yaşar Aktaş amcam yüz huyu varsa seksenini seviyorum.
Mesela neler bunlar?
Mesela çok espriliydi, çok şakacı, anlayışlı bir koca. Vallahi tavlamadı aslında. Ben onu gördüm, çok beğendiydim ama koca olarak, eş olarak değil. Bu da beni görmüş. Anneme babama söylemiş, abime falan. Verdiler beni buna. Ben de çok sevindim.
Muş Varto'nun bir köyünde öğretmendim ben. altmış altıda. Orada da Sare'nin abisi jandarma karakol komutanıydı. Biz onunla arkadaş olduk. O bakımdan da ilişkilerimiz oldu yani. Yakınlık duyduk öyle.
Böyle hep böyle gezeriz biz evde, sokakta. Birisi dedi ki arkadaşım birisi neden hep el ele tutuşup geziyorsunuz dedi. Ben de dedim ki düşersek de beraber, kalkarsak da beraber dedim.
Maşallah hocam.
İki kelime yetiyor seni seven
Maşallah.
Allah bozmasın.
kalbi kırmaya.
Allah bozmasın Allah.
Sonra dağlar aşsan ne fayda. İki adımda geçiyorsun yalnızlık denen tarafa. Sonra roman yazsan ne fayda.
Omen! Lan geldin chat'e direkt gittim. Senin... Dur bakayım ne yazmış bana.
Bayağıdır izlemiyorduk ya, iyi geldi lan.
Belli mi oldu?
Öyle oldu.